Muğla Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığınca Düğerek'te bulunan spor salonunda hizmete sunulan geleneksel oyunlar her yaştan Muğlalı'nın yoğun ilgisiyle karşılaştı. Merkez T V Genel Yayın Yönetmenimiz ve Haber Müdürümüz de gençlerle birlikte bu yeni oyunları denediler. Ücretsiz olarak Muğlalıların hizmetine açılan oyunlar gün boyu vatandaşların hizmetinde olacak.
Sevgili seyirciler, Muğla Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı inanılmaz güzel bir hizmete imza attı. Bakın, geleneksel oyunlar sporla ilgili böyle ta yüzyıllar öncesinin oyunları yeniden canlandırıldı, geliştirildi ve burada gençlere, çocuklara ve Muğlalı vatandaşların hizmetine sunuldu. Biz de şimdi halka atma oyununda bakalım kaç puan alacağız. Emre çekecek, ben deneyeceğim. Sonra da Emre deneyecek. Sevgili seyirciler, tam sekiz tane halkam var. Bakalım kaç puan toplayacağım. Eyvah, iki. Bir. En azından bir yirmi, yirmi attık, görüyorsunuz. Alkışlar da geliyor. Şu son halkayı da yirmi atıp kırk puanla hiç olmazsa alnımızın akıyla ayrılalım. Şimdi yeşil topu görüyorsunuz sağ tarafımda. Bunu düşürmeden soldaki deliğe, bunu yapan var mı?
Hemen hemen göster.
Hemen bir antrenör arkadaşımız gelsin bakalım.
Tek elle yapayım mı sana?
Bir bakalım, eğer yapılmışı varsa biz de ona göre bakacağız.
Hocam iki elle.
Abi şov, şov yapıyoruz burada.
Hem de tek elle. Vallahi inanılmaz.
Bir de geri getireyim.
Efendim, bu ara bu oyunları Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Düğerek'te bulunan spor salonunun fuaye alanında oynayabiliyorsunuz. Ben daha konuşurken bile düşürdüm. Bakın deneyeceğim şimdi. Hocam ne kadar güzel yaptı. Fena değil ilk deneme için. Bilyeyi düşürmeden yukarıya mı çıkarmaya çalışıyoruz?
En yüksek puan almaya çalışacağız.
En yüksek puanı alma. Biraz zor gibi. Sevgili seyirciler, inanılmaz oyunlar bunlar.
Dörde dört.
Şimdi galiba biraz burayı indirmemiz lazım değil mi? Ay. Biraz zor ama çok keyifli oyunlar. Şimdi başka bir oyunu daha deneyeceğiz. Sevgili seyirciler, yanımızda pentatlon milli sporcumuz Kerem Batur Genç var. Bu oyunu da bakalım bir pentatloncuyu yenebilecek miyim? Onunla beraber oynayacağız. Hazır mısın? Hadi başlayalım o zaman. Ne yapmaya çalışıyoruz? Dört tane aynı rengi yan, düz ya da çapraz olarak yan yana getirmeye çalışıyoruz. Evet. Kerem'le başlıyoruz.
Oldukça zor bir oyun. Dört aynı rengi yan yana getirmeye çalışacağız.
Kazandı.
Ve şu anda oyunu kazandım arkadaşlar.
Sizden önce Kerem kazandı başkanım ya.
Kerem benden önce kazandı ama ben de ondan sonra kazandım. Tebrik ediyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz bu oyunda?
Eşlerini bulmaya çalışıyoruz.
Eşlerini bulmaya çalışıyorsunuz. Evet.
Atan kazansın o zaman.
<laughs>
Şaşırma.